Bu videoda Silsiletü İstanbul li Ta'lim-i Lügatil Arabiyye adlı Arapça öğrenim setinin sarf kitabının birinci cildinden 8. üniteyi işleyeceğiz. 8. ünite Ed-Dersü Thâminu, 8. ders El-Madil Menfiyyü, olumsuz mazi. Yani fiil-i mazinin olumsuzunu bu derste işleyeceğiz. El-Mazi mazi, nasıl mazi? El-Menfiyyü olumsuz mazi. Olumsuz fiili mazi. Önce kurala bakalım, kaideye. Sonra da konuyla ilgili örneklere ve alıştırmalara bakacağız. Kuralda diyor ki el fiilü fiil yekûnü olur. Ne olur? Menfiyen olumsuz olur. Nerede? Ne zaman? Fizzemenil mazi, mazi geçmiş zamanda olumsuz olur. Demek ki fiil geçmiş zamanda olumsuz olur. Nasıl? Biduhuli ekleyerek ma ekleyerek nereye? Alel fi'lil mazi, fiil mazinin önüne. Fiil mazinin önüne ma ekleyerek. Demek ki fiil mazinin önüne ma eklemekle o fiili ne yapmış oluyoruz? Olumsuz yapmış oluyoruz. Şuraya bakalım hemen şimdi şurada. Mesela ma ketebe yazmadı. Kim yazmadı? Halidun Halid'i. Neyi yazmadı? Er risalete, mektubu yazmadı. Burada ketebe olumlu, ma ketebe ma geldiği zaman olumsuz oluyor işte. Ne zaman, hangi zamanda? Geçmiş zamanda. Yani ketebenin önüne ma yazarak onu olumsuza dönüştürmüş oluyoruz. Zehebet Hadicetu ilel medreseti, ma olmadan okuduğumuz zaman Hatice okula gitti. Ma getirerek okuduğumuz zaman ma zehebet Hadicetu ilel medreseti, Hatice okula gitmedi oluyor ve geçmiş zamanda olumsuz oluyor. El huccacu, hacılar, ma nezelu inmediler, minet tairet uçaktan inmediler. Burada da nezelu olumlu ma geldiği zaman önüne olumsuz oluyor, inmediler manası veriyoruz. Evet, böylece fiili mazinin geçmiş zamanda fiili mazinin geçmiş zamanın ma ile olumsuzluğunu görmüş olduk. Başka peki zaman, geçmiş zamanda fiil nasıl olumsuz olur? Biduhuli lem ve lem ma alel fiilil muzari'i. Fiili muzarinin önüne, fiili mazinin değil de fiili muzarinin önüne. Dikkat edelim, burada biz fiili maziyi olumsuzunu öğreniyoruz. Bakın dikkat edelim. Fiili mazinin olumsuzunu öğreniyoruz ama burada lem ve lemma fiili muzarinin önüne gelerek fiili mazi olumsuz ifade etmiş oluyor. Yani burada fiili muzari yazması yanlış değil yani. Fiili muzarinin önüne lem ve lemma gelmekle o fiili muzari, yani fiili mazi olumsuz olmuş oluyor.
Evet. Lem ve lemma'nın farkı ne peki? Diyor ki el menfiyyü bilemma, lemma ile olumsuzluk mütevakkaun beklenmektedir. Neyi beklenmektedir? Sübûtühü, onun meydana gelmesi beklenir. Yani olumsuzluğun meydana gelmesi. Olumsuzluğun ya da sabit olması. Bi hilafil menfiyyi bilem. Burada sübûtühü'ye şey diyelim. Yani şu ana kadar, yani konuşma anına kadar devam etmesi bekleniyor. Yani lemma ile olumsuzluğun konuşma anına kadar sürmesi beklenir. Lem ile olumsuzluğun aksine. Örneğin mesela lev kulna dersek lemma yezheb gitmedi o erkek dersek, o erkek kişi gitmedi dersek femana bunun anlamı lem yezheb gitmedi o erkek hattel an şu ana kadar demektir. Velakin fakat kad yutevekka'u zehabuhu, fakat yani gitmesi bekleniyor. Lemma'nın böyle bir özelliği var yani. Olumsuzluğun olumluya dönüşmesi beklenir. Sübut burada öyle diyelim yani. Olumsuzluğun olumluya dönüşme ihtimali var lemma'da. Lem'de ise öyle bir ihtimal yok. Lem'de iş olumsuz olarak sona ermiş, bitmiş. Lemma'da ise iş olumsuz ama olumluya dönme ihtimali var. Evet, yani lemma'da gelecek zamanda işin olumluya dönme ihtimali var eylemin ama lem'de böyle bir ihtimal yok yani. Mesela lem yezheb gitmedi hattel an şu ana kadar. Velakin kad yutevakka'u zehabuhu. Şöyle bak. Lemma yezheb dediğimiz zaman ne demiş oluyoruz? Lemma yezheb henüz gitmedi demiş oluyoruz. Henüz gitmedi, daha gitmedi, şu ana kadar gitmedi. Bunun anlamı gitmedi şu ana kadar fakat gidebilir. Gitme ihtimali vardır. Evet, el menfiyyü bilem, lem ile olumsuzluğa yüsemmel cahdel mutlaka, cahd-ı mutlak diye adlandırılır. Vel menfiyyü bilemma, lemma ile olumsuzluğa yüsemmel cahdel mustagraka, cahd-ı mustagrak diye adlandırılır. Lemma ile olumsuzluğa cahd-ı mustagrak deniyor. Lem ile olumsuzluğa cahd-ı mutlak deniyor. Evet, şuradaki örneklere bakmadan şöyle bir bilgi vermemiz lazım. Bir de lem ve lemmanın olumsuz yapmanın yanında Olumsuz yapmaya ek olarak fiilin son harfini de değiştiriyorlar. Yani son harfini cezimliyorlar. Fiil-i muzarinin de 15 bölümü var. Bu 15 bölümde bazı yerlerde cezim oluyor, bazı yerlerde en sondaki nun harfi düşüyor. Lemma lemma'da. Şimdi bakalım mesela buna. Lem yensur git yardım etmedi o erkek. Burada lem ne yaptı? Son harfi cezimledi. Sadece cezimlediği yerlere bakalım. Lem tensur burada da cezimliyor. Lem tensur burada da cezimliyor. Lem ensur burada da cezimliyor. Lem nensur burada da lem ne yapıyor? Fiili muzarinin sonunu cezimliyor. Diğer yerlerde bir de şu cemi müenneslere bakalım. Lem yensurne, lem tensurne buralarda bir değişiklik yok. Buralarda zaten fiilin son harfi olan ras daima cezimlidir. Yani burada da daima cezimli, burada da daima cezimli. Nun da burada asla düşmez. Çünkü bunun özne, yani özne düşemez. Geri kalan yerlerde yani şuralarda şimdi bir sayalım bu yerleri. 1, şu üçü aynı yazıldığı için bunlarda bir tane sayarsak 2, 1, 2, 3, 4, 5. 5 fiil denilen yerde ise lem ne yapıyor? Fiil-i muzarinin sonundaki nun harfini düşürüyor. Yani burada bunu cezmetmesi, burada son harfe cezim vermesinin karşılığı aynı. Bunun karşılığı burada nunu düşürmesi oluyor yani. Nunu düşürmesi oluyor. Yani lem ne yapar? Fiil-i muzarinin sonunu cezmeder. Cezmetmesi de görüldüğü gibi şimdi bir, şu ikisini de bir sayarsak 2, 3, 4, 5. Şimdi 1, şu ikisi 2, 3, 2 de şurada. Burası 2 tane de buraya 1 yapılmış burası. 2 de burada 5. Yani şimdi 1, 2, şu ikisi aynı yazıldığı için 1 sayıyoruz yani. 1, 2 oluyor. İkisini 1 sayıyoruz. 2 oluyor. 3, 4, 5. Burada da 2 tane 5 yerde cezimli. 5 fiilde nun düşmesi, 2 yerde de şimdi ne oldu o zaman? 5, 10, 12 oldu. Evet. İki yerde de hiç değişmiyor. Evet, bu lem yensurun çekimi. Bir de lemma'ya bakalım. Lemma'da da aynı durum var. Yani sadece anlam farkı var biraz. Aynı durum var yani. Şimdi bir burasında burası tensur olduğu için, ikisi de tensur olduğu için burayı da bir sayalım. 2, burası 3. Şurada iki yer var. 4, 5. 5 yerde cezimli yapıyor lemma fiili muzarinin sonunu. 5 yerde nunu düşürüyor. Orada sayalım. 1, 2. Şöyle burası 3 tane olduğu için, üçü de aynı olduğu için buraları 1 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 yerde de nunu düşürüyor. 2 yerde ne yapıyor? 2 yerde de hiçbir değişiklik olmuyor. Yani burası zaten sükun üzere mebni. Daima sükun üzeredir yani. Nun da düşmez burada. Bu şekilde etki ediyor yani. Lem yedhul girmedi, lem yahruç çıkmadı, lem yedrus ders okuma, ders yapmadı, lem yescud secde etmedi, lem ya'dub ibadet etmedi. Şimdi de yukarıdaki şeylere bakalım. Örneklere.
Lem yektüb Halidunir risalete. Halid mektup yazmadı. Yani bunun anlamı nedir? Halid yazmadı ve yazmayacak yani. Yazma ihtimali yok. Yazmadı ve yazma ihtimali yok. Lem tezheb gitmedi. Hatice'tü ilel medreseti. Hatice okula gitmedi ve iş bitti. Hatice'nin gitme ihtimali yok. El huccacu hacılar lem yenzilu minet tairet. Uçaktan inmediler. Evet, aslında buna lemma demek bence daha iyi. Evet, ben bunu böyle düşünüyorum yani. Çünkü uçakta herhalde ebediyen kalmayacaklar. Yani bir şekilde inecekler. Dolayısıyla bunu lemma demek, lem dememek daha iyi bence. Benim görüşüm tabii. Benim görüşüm yanlış olabilir. Yani benim düşüncem böyle. Lemma yektub Halidunir risalete. Halid henüz mektup yazmadı. Lemma teseb Haticetun ilel medreseti. Hatice okula gitmedi. El huccacu lemma tenzilu minet taireti. Hacılar uçaktan inmedi. Bu tamam mümkün ama şu biraz mantıklı gelmedi bana ama ben yanılıyor olabilirim tabii. Bu benim görüşüm. Burada da yedrib fiiliyle lemin çekimi var. Lem yedrib lem yedriba lem yedribu lem tedrib lem tedriba lem yedribne lem tedrib lem tedriba lem tedribu lem tedribi lem tedriba lem tedribne lem edrib lem nedrib. Fiillerin sonları az önce ifade ettiğim gibi. Evet, şimdi geldik konuyla ilgili alıştırmalara geçmeden bir tane daha fiil var. Lem yeftah ile açmadı demek. Lemma yeftah henüz açmadı demek. Burada bu şekilde. Aşağıda da ne var aşağıda? Lem yes, yine leftaha benzeyen fiiller var. Yani fiili muzaride orta harfinin üstün olduğu fiiller var. Burada bir uyarı var. El fiilül mazi la yetegayyuru tasrifu biduhuli ma aleyh diyor. Fiili mazinin önüne ma gelmekle çekimi değişmez. Aynı yani. Ma geldiği zamanla gelmediği zaman aynı yani fiili mazi için. Evet, şimdi gelelim konuyla ilgili alıştırmaları yapmaya. Birinci alıştırmada diyor ki şu fiilleri diyor lem ile olumsuz yap diyor. Şeribe içti, lem yeşrab içmedi. Sekete sustu, yeskütü susuyor, lem yesküt susmadı. Şekere teşekkür etti, yeşkuru teşekkür ediyor, lem yeşkur teşekkür etmedi. Kesere kırdı, yeksiru kırıyor, lem yeksir kırmadı. Gafera affetti, lem yağfiru affediyor. Şuradaki çizgi ve üzerinde veya altındaki hareket bu fiilin fiili muzarideki orta harfin harekesini bize anlatır. Lem yafir affetmedi. Alime bildi, ya'lemi biliyor, lem ya'lem bilmedi. Rakibe bindi, yerkebi biniyor, lem yerkeb binmedi. Zahike güldü, yedhakü gülüyor, lem yedhakü gülmedi. Hamele taşıdı, yahmilu taşıyor, lem yahmil taşımadı. Evet, bu şekilde bu alıştırmayı yapmış olduk. Burada da diyor ki para Parantez arasındaki fiilleri misaldeki gibi olumsuz yap diyor. El misal, el mualliman iki öğretmen ma hadara gelmedi, lem yahdura gelmedi ilel içtimai toplantıya. Önce ma ile sonra da lem ile olumsuz yapılmış. El evladı çocuklar ma semi'u duymadı, lem yesme'u olacak. Lem yesme'un nasihate, nasihatı dinlemedi. El benatü kızlar ma lebis ne olacak? Lem yelbes ne olacak? El benatu ma lebisne lem yelbesnel melabise şiteviye. Kızlar kış elbisesi giymedi. El evragu yapraklar ma sekatat olacak. Çünkü bu akılsız çoğul yani. Akılsız çoğul olduğu için müfret müennes hükmünde lem teskut olacak. El evragu ma sekatat lem teskut alel ard. Yapraklar yere düşmedi. El hadimani iki hizmetli ma kenesa olacak. Bir de lem yeknüsani olacak. Yeknüsa olacak pardon. Kenese yeknüsü lem yeknüsa olacak. El fakihetani iki tane meyve ma nadaceta olacak. Ma nadaceta. Lem tenduca olacak. Lem tenduca olgunlaşmadı demek. El ümmehatü anneler ma mene'u engel olmadı. Ma mena'ne olacak. Ma mena'ne. Lem temna olacak. El verdetü gül ma zebület olacak. Zebelet. Lem tezbül olacak. Et-tullab erkek öğrenciler ma behasu aramadılar. Lem yebhasu aramadılar olacak. Anil kelimeti kelimeyi aramadılar. Bu araştırmada bu şekilde yapmış olduk. Burada da diyor ki parantez arasından diyor uygun fiili seçeceksin diyor. Es-saigani iki şoför kazaya tanık olmadılar. Lem yeşheda doğru cevap. İki kişi çünkü. El mücrimune suçlular. Lem yesduku doğru konuşmadılar. Doğru cevap bu. Et talibatü kız öğrenciler mektebete kütüphaneye lem yedhulne olacak. Lem yedhulne doğru cevap. Çünkü cemi müennes bu. Es-saihane iki erkek turist alel meşyi lem yakdira olacak. Çünkü burada iki kişi var yani. İki erkek var. Ayşe ve Zeynep iki kadın var burada hocalarına demiş. Lem tesme'a olacak. Hocalarını dinlemediler diyor.
El fellahune erkek çiftçiler. Burası cemi müzekker. Lem yahsudu doğru cevap. Lem yahsudu. El merizatu kadın hastalar, bu cemi müennes ilacı demiş. Lem yeşrabne olacak. Cemi müennes ve gaibe. Entünne siz kadınlar, bu cemi müennes muhataba. Lem tefhasne doğru cevap bu. İbrahim müfret müzekker. Lem ya'büd olacak. Mahmud ve Kerim, burada bir de Selman, 3 kişi var. İle dari eve. Lem yezhe bu olacak. 3 kişi oldukları için, çoğul oldukları için bu şekilde oluyor. Burada da diyor ki altı çizili kelimeleri ma ve lem ile olumsuz yap diyor. Ma ve lem ile yapacakmışız. Kendisi bir tane yapmış. Ente defate semene, sen bedel ödedin diyor. Burada ma defate ödemedin, lem tedfa ödemedin. Entüma siz ikiniz erkek olarak ya da kadın olarak fark etmez. Fakat tüma hatifekuma telefonlarınızı kaybettiniz. Ma fekat tüma kaybetmediniz. Lem tefkida kaybetmediniz. Entüm siz erkekler gasel tümül etbaka tabakları yıkadınız. Ma gasel tüm yıkamadınız. Lem tagsilu yıkamadınız. Hameletil hafiletü's saihine ilel matar. Otobüs turistleri havaalanına taşıdı. Ma hamelet taşımadı. Ma hamelet olacak. Taşımadı. Lem tahmil olacak. Taşımadı. Otobüs çünkü müfret müennestir. Enti sen terakti bıraktın mekaniki yerini lil acuzi yaşlıya yer verdin. Yerini yaşlıya verdin. Enti terakti ma terakti olacak. Bundan sonra lem enti terakti ma terakti lem tetruk olacak. Tetruk olacak. Mekestünne siz ne yaptınız? Kaldınız fil medinetil münevvere selasete eşhur. Medine-i Münevver Medine'de 3 ay kaldınız. Şimdi ma mekestünne kalmadınız. Ma mekestünne kalmadınız. Lem temküsne kalmadınız. Doğru. Evet. Ma mekestünne lem temküsne. Evet. Siz kadınlar yani. Meristu ben hasta oldum kabile yemeyin ve şeriptül ma devae. 2 gün önce hasta oldum ve ilaç içtim diyor. Şimdi ma şeriptü içmedim, lem eşrab içmedim.
Enti sen kadın kesertil gusne dalı kırdın. Ma keserti sen kırmadın. Lem teksir sen teksiri. Lem teksiri sen kırmadın. Kabazna alessarikı hırsızı yakaladık. Ma kabazna yakalamadık. Lemnak biz yakalamadık. Yakalayamadık. Burada da diyor ki misaldeki gibi diyor fiilleri, menfi fiilleri müsbete dönüştür diyor. El misal örnek. Lem yerfe'il mecrumi ra'sehu emamel kazi. Suçlu kadının yargıçın önünde kafasını yukarı kaldırmadı diyor. Lem yerfe'an olumlusu rafe'adır. Lem takviz koşmadı et-tıfletu pardon atlamadı yani. Kız çocuğu minen nafizeti pencereden aşağı atlamadı diyor. Kafezet olacak. Lem takviz et-tıfletu kafezet. Et-tullabu erkek öğrenciler lem yahsulu ala derecetin aliyin yüksek not almadılar. Lem yahsulunun olumlusu mazi olumlusu nedir? Hasaludur. Aldılar olacak. Nahnu bizler lem netrut kovmadık ehaden kimseyi. Taradna olacak. Kovduk. En nisa'u kadınlar lem yagdabne kızmadılar ala evladihinne çocuklarına. En nisa'u kadıbne olacak. Kızdılar. Limaza lem tefrahi bihazel haber. Bu haberin için sevinmedin. Limaza ferihti bihazel haberin için bu habere sevindin. Ferihti sen kadın. 6. Lem tefkudi sen kaybetmedin lem tefkidu siz kaybetmediniz ukulekum akıllarınızı. Fekattüm kaybettiniz ukulekum akıllarınızı. Lem efhem anlamadım şeyen bir şey. Fehimtü anladım şeyen bir şey. Entüma siz ikiniz lem takbela def'al ücreti. Ücret ödemeyi kabul etmediniz. Entüma siz ikiniz kabil tüma olacak. Kabil tüma kabul ettiniz. Def'al ücreti ücret ödemeyi. Burada da diyor ki lem veya lemma koy. Misaldeki gibi diyor. Misal tahsebunel imtihane saben. Siz imtihanı zor sanıyorsunuz. Lem veya lemma tahsebu siz sanmadınız, şu ana kadar zannetmediniz. Terkebine sen biniyorsun et tairate lem terkebi lemma terkebi. Burada neyi görüyoruz? Nun'un düşmesi var mesela. Burada nun düşmüş, burada da nun düşmüş. Nun düşmüş, sonra bir de elif gelmiş buraya. Vav'ı korumak için elif gelmiş. Vav'ı korumak için. Neblugul menzile eve ulaşıyoruz. Lem ya da lemma neblug ulaşmadık. Tahfeznel ayete siz ayetleri ezberliyorsunuz ey kadınlar. Lem ya da lemma tahfezne ezberlemediniz. Yeselûne an mev'idi tairati uçağın saatini soruyor o erkekler. Lem veya lemma yes'elü sormadılar. El kitaban iki kitap yenfe'ani tullâbe öğrencilere fayda veriyor. Lem ya da lemma yenfe'a.
Yeskutu selcu kar düşüyor, yağıyor alel cibali dağların üzerine lem ya da lemma yeskut. Ensahu ben nasihat ediyorum sadiki arkadaşıma lem ya da lemma ensah. Yazhır görünüyor el fesadu fil ardı yeryüzüne fesat. Ne diyelim fesada Türkçe'de? Yeryüzünde karmaşa, kaos. Evet. Evet, karmaşa kaos diyebiliriz yani görünmektedir, ortaya çıkmaktadır. Lem ya da lemma yazher olacak. Demek ki bu derste neyi öğrendik? Bu derste yani fiili mazinin olumsuz yapılışını öğrendik. Fiili mazinin olumsuz yapılışı demek ki nasılmış? Ma ile önüne ma getirerek, normal fiili mazinin önüne ma getirerek onu olumsuz yapabiliyoruz. Bu durumda mazinin çekiminde bir değişiklik yok. Veya muzarinin önüne lem ya da lemma getirerek onu mazi olumsuza dönüştürüyoruz. Lem ve lemmanın da ne var? Fiilin sonuna etkisi var. Onu cezmediyor. Evet. Bu şekilde bu dersimizde bu konuyu öğrenmiş olduk.